Herkese merhabalar sevgili dostlarım. Yeni bir analiz videosuyla karşınızdayım. Piyasaları konuşmaya, değerlendirmeye devam ediyoruz. Merkez bankalarından ardı ardı faiz kararları gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Altını, doları, gümüşü ve kripto paraları değerlendireceğiz. Ve genel trend yönlerinde bir değişiklik var mı? Nerelerden alımlar, nerelerden satışlar gelebilir? Hepsini konuşacağız. Haber akışlarına bakacağız arkadaşlar. Dün itibariyle F E D'den faiz kararı geldi ve F E D beklenildiği gibi arkadaşlar faizlerde herhangi bir değişikliğe gitmedi. Zaten e, F E D kapalı bir kutu değil, istenileni veren, veren bir kurumdu. Hani daha çok açıklamalar önemliydi ve gelen açıklamalarda da varlık alımlarının azaltılmasına yönelik iki bin yirmi iki işaret etti arkadaşlar. Böylelikle piyasalardaki bir belirsizlik daha ortadan kalktı ve arzı sınırlı varlıklara alımlar gelmeye başladı. Altına, gümüşe ve kripto paralara bir bahar havası esmeye başladı. Tabii ki önümüzde çok büyük dirençler var, satış yiyeceği dirençler var. Hepsini konuşacağız tüm enstrümanlarda ve bugün itibariyle de Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın faiz kararı açıklandı ve sürpriz bir şekilde arkadaşlar yüz baz puanlık bir faiz indirimi geldi. Şimdi tabii dünyada enflasyon fiyatları artarken, enflasyon rakamları yukarı yönlü giderken bizim gibi gelişmekte olan veya da gelişmek, e, gelişme sürecinde olan ülkelerden faiz artışları geliyordu bu süreçte. Biz ise tam tersini faiz indirimine gittik. Sürpriz bir karardı. Tabii dolar T L'de buna ilk etapta sekiz seksene doğru bir atak gerçekleştirerek tüm zamanların rekorunu kırarak cevap verdi. Bugün Brezilya'da mesela Brezilya bizim gibi gelişmekte olan bir ülke. Ee, ve Brezilya Merkez Bankası bugün arkadaşlar faiz artırdı. Ee, yüz baz puanlık bir faiz artırımına gittik. Gelecek ay ise aynı büyüklükte faiz artırımının yapmanın e, sinyalini verdi. Bu ne demek oluyor? Yani bunu bizim gibi ülkeler faiz artırıyor şu anda. Çünkü para birimlerinin değer kaybetmesini istemiyorlar. Para birimlerinin enflasyona karşı ezilmesini istemiyorlar. Ve bu yüzden de faiz artırımlarına devam ediyorlar. Şimdi tabii bizde faizler yüzde on dokuz civarlarındayız. Son açıklanan enflasyon rakamları yüzde on dokuz virgül yirmi beş. Zaten negatif faiz veriyorduk. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası geçen ay yaptığı açıklamada dedi ki bizim için çekirdek enflasyon önemli. Diğer enflasyonu biz önemsemiyoruz dedi. Zaten bununla beraber dolar T L hani bir tık yükselmişti. Şimdi negatif faiz veriyoruz ve e, insanlar işte paralarını korumak için tabii ki de dövizlere yöneliyor. Yabancı yatırımcı bankalarda T L yerine e, paraları faizden erimesin diye işte dolarda paralarını tutuyorlar. Bu da tabii dolar kurunu yukarı yönlü gitmesini hızlandırıyor arkadaşlar. Zaten bugün de dolar T L kuru e, sekiz seksene çıkarak böyle bir cevap vermiş oldu. E, peki bundan sonra ne olacak? Bakın son videolarda beklentimiz şu şekildeydi. Dedik ki Dolar T L'de sekiz yetmişlerden hani bir satış gelmesi çok normal. İlk desteğimiz sekiz altmış. Burayı takip ediyor olacağız. Buradan toparlarsa tekrardan sekiz seksene veya da burayı kırarsa sekiz elli beşlerden tekrardan sekiz seksene doğru bir atak bekliyoruz demiştik. Ve bu atak geldi arkadaşlar. Faiz kararı, kararıyla geldi. Şimdi baktığımız zaman sekiz yetmiş, sekiz yetmiş bir attı. Bizim için artık önemli bir destek attı. Hani bunun altında tabii ki sekiz altmış altı desteği de var. Ama muhtemelen işte sekiz yetmiş bir, sekiz altmış altı bu civarlarda dolar T L tutunacağı benziyor. Hani gelecek açıklamalar daha sonradan ne yönde olacak bunu bilemiyorum ama Merkez Bankası'nın yaptığı açıklamada bakın sıkı duruş taahhüdü işte bu açıklanan faiz kararının metninden çıkarıldı arkadaşlar. Bu ifadelerin yer almaması şimdi dolar T L'nin yukarı yönlü gitmesini hızlandırabilir. Çünkü sıkı duruş ne demek? Yani, e, para biriminin değer kaybetmemesi için Merkez Bankası'nın elinden geleni yapması demek. Böyle bir ifadenin yer almaması dolardaki, dolar T L'deki çıkışı hızlandırabilir ve bu da arkadaşlar sekiz yetmiş bir destekli, sekiz altmış sekiz destekli. Ben buralarda destek bulmasını bekliyorum. sekiz altmış altı düzeltiyorum. Buralardan tekrardan sekiz seksene doğru çıkışlar gelecektir ve dolar T L'de bence bundan sonraki süreçte yeni zirvelerin yolu açılmış oldu. sekiz altmış ana destek olmak üzere bundan sonraki süreçte sekiz seksen üzeri kapanışlarda dokuz ve dokuz otuzlara doğru dolar T L'deki çıkışın ben devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Buradan hemen altına geçmek istiyorum. Şimdi dünyada enflasyon rakamları yükseliyor dedik ve altın tarafında da e, dün itibariyle bir alım geldi. İşte F E D'le beraber sonra tekrardan satışa döndü. E, Powell'ın konuşmalarından sonra tabii bin yedi yüz altmışlarda tekrardan destek bulduk. Şimdi altına baktığımız zaman aslında genel trendde bakın ya şu e, alçalan mavi e, trend çizgisiyle aşağıdaki destek hattındaki sıkışması devam ediyor arkadaşlar. Yani bu sıkışmayı bir yerde bir şekilde kıracak ve ben yukarı yönlü bekliyorum. Hani birazcık daha Ekim'in ortası, Ekim'in sonundan sonra bu ons altındaki yukarı yönlü kırılım gelebilir. Gram altındaki çıkışlar e, bundan sonraki süreçte birazcık daha dolar T L kaynaklı olacaktır. Fakat e, Ekim'in on beşi, Ekim'in sonundan sonra ons altında gram altına katılmasından sonra arkadaşlar e, gram altında ekstra yükselişler göreceğimizi ben düşünüyorum. Hani şu anki çıkışlar dolar T L kaynaklı. E, ama ilerleyen dönemlerde ons altında buna katılmasıyla ekstra yükselişler göreceğiz arkadaşlar. Bakın gram altın burada tutunuyordu. dört yüz seksende tutunuyor dedik ve şöyle bir çanak tamamlanmasını bekliyoruz demiştik. İlk hedefimiz beş yüz demiştik. Bugün e, dolar T L'nin bu hata yapmasıyla beraber beş yüzler test edildi. Şu anda beş yüzün bir miktar altındayız. dört yüz doksan yedilerdeyiz. Muhtemelen dört yüz doksan ikiyi destek yapıp beş yüzde kırıp Ufak ufak çıkışlar devam edecektir. beş yüz on beş yüz yirmiye doğru ilk etapta ben çıkışların devam etmesini bekliyorum. Bu da böyle e, her gün üstüne koya koya ufak ufak ara ara kar satışları gelerek yoluna devam edeceğini ben düşünüyorum arkadaşlar. Gene aynı şekilde arkadaşlar gram gümüş T L'de bakın altı on civarlarından destek buldu. Tamam, hani buralardan bir sert bir kırılım geldi. İşte gümüş doların e, bir anda sert düşmesiyle bu desteklere kadar indik. Ama altı çok güzel bir destek attı. Buraya her yaklaşmada altı on altı yirmi alıcılı tarafta olacağımı belirtmiştim. Gerek ortalama düşürmek adına gerekse e, hiç yatırım yapmamış kişiler adına güzel bir değerlendirme fırsatı oldu demiştik. Ve gerçekten de altı on desteği çok güzel çalıştı. Şimdi trend çizgisi yoklandı az önce. E, muhtemelen hani buradan satışlar zaten normal altı kırk beş, altı kırk elli, e, altı kırk beş, altı elli civarlarında. Bu e, trend çizgisi kırıldığında bir yükseliş hareketi başlayacaktır. Uzun zamandır bu trend çizgisi altında yer alıyoruz. Ben bu trend çizgisi kırılımının çok da uzak olduğunu düşünmüyorum ve kırılmasıyla beraber altı altmış altı seksen hedef halindedir diyorum. Hani al sat yapmaktan daha çok al yat döneminde olduğumuzu düşünüyorum ve değerlendirilebilir bölgelerden bir tık daha uzaklaştık ama fiyatlar öyle çok da gitmedi. İlerleyen zamanlarda buraların hayal olabileceği düşüncesindeyim. Bu arada arkadaşlar videolarda hediye vermeye devam ediyoruz. Geçen videonun e, hediye kazanan kişisi aşağıda ben yorumlar kısmına sabitledim. Benim mail adresime, orada bıraktığım mail adresime Tether bilgilerini atması dahilinde ona hediyesini vereceğim. Bundan sonraki süreçte de her videoda hediye vermeye devam edeceğiz. iki yüz T L değerindeki Tether'ını e, hediye sahibine göndereceğiz. Katılım için video bir tane beğeni atıp aşağıda bir tane yorum bırakırsanız e, yeterlidir. Gelecek videoda da e, hediye kazanıp kazanmadığınıza bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi buradan hemen Bitcoin'e geçmek istiyorum. Bitcoin'de dün e, direkt direkten döndü diyebiliriz arkadaşlar. Niçin? Çünkü e, çok önemli destek hatlarına inmiştik. E, tabi buralardan toparladı ama F E D'den gelen mesajlarla beraber üç dört bin dolarlık güzel bir alım geldi. Peki bundan sonra ne olacak? Ben e, Bitcoin tarafında arkadaşlar düşüşlerin bittiğini henüz düşünmüyorum ama şunu belirtebilirim. Ee, şurada bir direnç var. Ya yani buralardan satış yemesi aslında çok normal. kırk dört bin iki yüz. Hani bunun üzerine bir tık daha atak gelebilir kırk altı bin iki yüzlere doğru. Ama o civarların geçeceğini düşünmüyorum. Bakın kırk dört bin iki yüz bir dirençti. kırk altı bin iki yüz ikinci direnç. Buraya doğru iğnelemeler gelebilir ama tekrardan kırk bin iki yüz hatta otuz yedi bin beş yüz dolarlara doğru ben Bitcoin'de düşüşün devam edeceğini düşünüyorum. Her destek hattına geldiğinde işte burada kırk bin iki yüzden dönmüş. Ee, geçmişte de buralar dirençmiş bakarsanız. Ee, kırk bin iki yüze geldi. İşte altcoin'lerde böyle kademeli hacimli coin'lerde alımlar yapılabilir. Buradan tekrar satış yedi, otuz yedi bine geldi. Buralardan ben bir tık daha yüklü alırım. Yani buralardan tekrardan böyle tepki hareketleri vesaire geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi kırk altı bin iki yüz altında kaldıkça Bitcoin'de ben düşüşlerin devam edeceğini düşünüyorum. Ve elimizde kesinlikle nakit bulundurulmalı arkadaşlar. Fırsatları değerlendirmek adına bu destek hatlarına emirler girilebilir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, böyle bir acil yayın videosu olsun istedim. Ee, hoşça kalın.